Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayım. Bu videoda arkadaşlar Shein'i anlatacağım. Shein'den nasıl alışveriş yapabilirsiniz? Alışveriş yaparken benim takıldığım sorunlar, sizin takılmamanız için önerilerim. Hatta bir tanesi takıldı. Bunu nasıl çözdüm? Bununla ilgili size birkaç bir şey anlatacağım arkadaşlar. Yani aslında bildiğim kadarıyla size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Daha önce hiç Shein'den alışveriş yapmadıysanız arkadaşlar şunu kısaca bir özet geçmek gerekirse. Shein arkadaşlar kurumsal bir firma. Aynı AliExpress, Amazon gibi. Amazon vermemeliyim belki. AliExpress gibi bir firma arkadaşlar. Şöyle AliExpress'ten bir sipariş verdiğinizde parça parça geliyor ürünleriniz biliyorsunuz ki. Ama Shein'den sipariş verdiğinizde ürünleriniz toplu geliyor. Bu telefon kılıfı vesaire çok çeşitli seçenekler var. Buralardan genelde bu tarz ürünlerde çok alışveriş yapan ben gördüm. Bu tarz özetleyebilirim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar ilk olarak size nasıl alışveriş yapıldığını anlatmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar Shein diye bir Google'a aratma yaptığınızda ben direkt yazdım. Bakın ilk çıkan site gördüğünüz gibi Amerika'nın Shein sitesi. Başlığında da gördüğünüz gibi US diye geçiyor, USA diye geçiyor. Arkadaşlar biz buradan alışveriş yapmıyoruz. Bu bize uygun değil. Hani nasıl Amazon.com.tr ise Türkiye için bu Amerika için Shein'in sitesi. Biz buradan alışveriş yapamıyoruz. Zaten şöyle ki App Store'da direkt Shein diye yazdığınızda çıkan site Shein için size benim gösterdiğim şu Asia yani Asya olan bu tarafa arkadaşlar yönlendiriyor. App Store'dan da eğer alışveriş yaptığınızda direkt aratıp çıktığında burası çıkıyor. Google'dan da çıktığında bizim burada işlem yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben Shein'e girdiğimde bu da aynı site bu arada. Şöyle bir sayfa bize karşımıza çıkacak. Bunların şimdi buradan verdiğiniz siparişlerin hepsi arkadaşlar geliyor. Şimdi siparişinizi oluştururken 2000 liraya geçmemenizi ben tavsiye ederim. Burada bir sipariş oluşturduğunuzda 2000 liraya geçmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü TC yani kimlik numaranız bildiğim kadarıyla 150 dolara kadar bir alışveriş ya da euro, dolar. 150 dolara kadar arkadaşlar bir alışveriş şeyiniz var. Hani hakkınız var. Bu gümrükte sıkıntı olmaması için anlatıyorum bunların hepsini bu arada. 150 dolara kadar bir şansınız var. Buradan değerlendirebilirsiniz. Hani çünkü 150 doları aştıktan sonra şey olabiliyor. Sizin siparişleriniz gümrüğe vesaire kalıyor. Hatta insanlar da bu gümrükteki insanlar da fiyatı hani bilmiyor aslında. Sadece orada gümrükte geldiğinde işte örnek veriyorum 20 tane tişört bu yazıyor. Fiyatı yazmıyor. Eğer hani Gümrükte çok fazla ürün olduğunda fiyatı fazladır diye gümrükte kalabiliyor. Gümrükten geçerken sıkıntı çıkıyor. Peki şöyle söyleyeyim. Gümrükte geçirirken neleri sıkıntı yaşamazsınız? Onlara bir yaşarsınız daha doğrusu. Onlara bir örnek vereceğim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar elektrik ürünlerde, yani prize takılan ürünlerde bence sıkıntı yaşayabilirsiniz. Elektronik yani ürünlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda ne bileyim kozmetik ürünlerinde de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle nefes açıcı şeyler falan var, böyle daha iyi nefes almanız için. Onlarda falan sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mesela bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Tek seferde bu örnek veriyorum 2 dolarmış gördüğünüz gibi fiyatı. Bundan arkadaşlar gidip 2 dolar diye toplu bir şekilde alırsanız eğer, örnek veriyorum 20 tane aldınız. Bu da arkadaşlar gümrüğe takılıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Adam yani 20 tane belirli bir noktaya geçtikten sonra bunu ticari bir alım olarak kabul ediliyor ve gümrüğe takılıyor arkadaşlar. Bunun bilgisini de vermek istiyorum. Yani örnek veriyorum 2-3 tane aldığınız problem yaşayacağınızı sanmıyorum. Ama mesela arkadaşlarınıza toplu sipariş vereceksiniz. Kargo maliyetini aza getirmek istiyorsunuz. Bunun için de bir işlem yapmanız gerekiyor. Yani 15 tane telefon kılıfını beraber sipariş verdiniz. 6 arkadaş. Böyle düşünürseniz evet çok mantıklı. Ama şöyle bir şey var. Bu 15 tane olunca belirli bir şeye geçtikten sonra, belirli bir ürün sayısını geçtikten sonra yani gümrükte bu ticari amaça giriyor diye sizin ürünlerinizi geçirmeyebilirler. Vergi konusunda problem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de özellikle alırken 1000 TL üzerinde 600.000 TL üzerinde alışveriş, 1600 TL üzerinde alışveriş yaparsanız gümrüğün kargo ücretinin biraz düştüğünü size söyleyebilirim. Yani mesela örnek veriyorum, çok da bir düşüş bekleyemezsiniz ama hani 100 liradan 90 liraya, 80 liraya düşüyordur, 70 liraya düşüyordur. Hani %20 değil de %90'a 80 üzerinde bir düşüş oluyor. Benim bence bu ürün, bu sitede 1600 TL ve 2000 TL arasında kargo ücreti, gümrük ücreti vesaire bu ücretler için en ideal rakam 1600 ve 2000 TL arasında sipariş verilmesi. Diğer rakamlar da mesela örnek veriyorum size şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir arkadaşımın yaptığı bir alışverişte 1100 liralık bir alışverişe 224 TL vergi ödüyor. 1089 liralık bir alışverişe 259 liralık vergi ödüyor. 1640 liralık bir şeye de 624 liralık vergi ödüyor arkadaşlar. Bu tabii şöyle bir şey var. Bu en son yaptığı alışveriş ama gümrüğe takılıyor arkadaşlar. Böyle de bir sorun var.
Zaten arkadaşlar gümrüğe takıldığını nasıl anlarım diye bir kafanızda soru işareti varsa şunu söyleyebilirim. Zaten PTT üzerinden bunu takip ederken size şey geliyor, bildirim geliyor arkadaşlar. Buradan hani takibinizi yapabiliyorsunuz. Size 7 gün içinde örnek veriyorum ya da 3 gün içinde ürününüzü almanıza gerekiyor diye bir şey geliyor. Tabii bunu PTT şubesinden değil, gümrük alım yeri, ya bunun gerçek adını, genel adını bilmiyorum. Gümrük müdürlüklerinden örnek veriyorum, alınıyor. Tabii bu gümrük müdürlükleri arkadaşlar her şehirde yok diyebiliyorum. Bakalım var mıymış? Evet, her şehirde yok gördüğünüz gibi. Bakın, yani örnek veriyorum Kütahya'da yaşıyorsunuz. Tamamen şey yapıyorum. Sağlıyorum. Yok. Bunu sadece arkadaşlar anladığım kadarıyla havaalanının olduğu yerlerde var. Yani beklendiği üzerinde tabii ki. Her şehirde yok. Yakınınızda olan gümrük müdürlüğüne gitmeniz gerekiyor ve bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela sizin babanız gidemiyor. Yani sizin babanızın onu alabilmesi için notere gidip ya da avukat aracılığıyla bir vekalet vermeniz gerekiyor ki babanız o ürünü alabilsin. Sizin fiziki olarak orada bulunmanız gerekiyor. Yani gümrük müdürlüğünde sizin ürünü alabilmeniz için bulunması gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Hani kendiniz gitseniz daha iyi olur eğer almak zorundaysanız tabii ki. Ama bence kendiniz gidin. Çünkü notere para vereceksiniz, avukata para vereceksiniz. Çok hani teferruatlı işler. Bir de şöyle bir şey var. Siz gümrükten örnek veriyorum ürünü almadınız. Şimdi arkadaşlar ürünün iade talebi, sizin paranızın iade edilmesi için ürüne iade talebi oluşturmanız gerekiyor. Ki size ürün parası şey olsun. Tekrar yatırılsın. Çünkü teslim edilmeyen paketler geri gittiğinde bir ödeme yapılmıyor. Sizin bu ürün içinde ayrıca iade talebini oluşturmanız gerekiyor. Evet, fiyatları buranın çok uygun. Tabii ki kesinlikle alışveriş yapmanızı öneririm ama alışveriş yapmadan önce de bu anlattığım konulara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Vergi, kargo, gümrük, kaç adet ürün sipariş edersiniz, hangi ürün şeyinde yaparsanız, miktarda alışveriş yaparsanız ne kadar vergi ödersiniz, bunların hepsini size anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bu siteden nasıl satış yapabilirsiniz? Bununla ilgili de videolar çekmeye çalışacağım. Yani şu an bir araştırma aşamasındayım. Türkiye'den bu satış işi oluyor mu? Nasıl oluyor? Ya da bu tarz videoları çekeceğim arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu konuyla ilgili, Shein'le ilgili herhangi bir sorunuz varsa bana sorarsanız açıklamalarda ya da Instagram'dan yazabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Ben bunları yanıtlamaya çalışacağım. <clears throat> Arkadaşlar iki sipariş verilen şeyde de sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum bu arada. Kesici aletler bu arada şeyde kalabilir. Bu hani yorumlara bakarak birkaç size şey anlatmak istiyorum. Kesici aletler gümrükte kalabilir. Şöyle arkadaşlar, bir arkadaşımız 1600'lük siparişte 1550 lira vergi ödemiş. Bu tamamen gümrük görevlisinin insafına kalmış bir durum bu arada. PTT memurunun arkadaşlar gümrük ücretini kapıda nakit ödüyorsunuz. Bunu da şey yapın. Hatta gümrük müdürlüklerine gittiğiniz zaman da oradaki işleminizi de nakit yapıyorsunuz. Tüm işlemler nakit oluyor. Bilginiz olsun. Bunu da size söylemek istiyorum. Siparişinizin %20 ve %40 arasında bir vergi tutarı size geliyor. Bunu da söyleyeyim. Kimyasal ürünlerde vergiye takılabilirsiniz arkadaşlar. Kargo garantisi için arkadaşlar bazen de ek ücret ödeyebiliyorsunuz. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Sorularınızı yine bu şekilde soru cevap şeklinde yaparım, cevaplarım. Yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz ya da ben direkt videoda zaten videolarımı izleyerek bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.